Merhaba delikanlı. Kolay gelsin beyler.
Hoş geldin beyim.
Hoş geldin bey. Vay lordum benim. Özledin değil mi beni ha? Ben de seni özledim ha. <laughs>
Beyim, beyim, Tanrı'ya şükür, demek sonunda döndün.
Döndük Osman Efendi, ne haber, ne alemdesiniz? Hakan nasıl?
Allah'a şükür biz iyiyiz ya, Hakan'ın halini sorma.
Nesi var?
Sen gideli hayvanın canı kalmadı, dünyasına küstü biçare. Gel, gel de gör halini.
Nen var yavrum? Ne oldu sana böyle? Ne oldu ha? Geldim yavrum, geldim artık. Bir daha seni hiç yalnız bırakmayacağım, hiç! Çalışma yaptınız mı?
Yaptık ama nafile. Koşmak istemiyor ki. Bana kalırsa onu büyük yarışa sokmakla yazık ederiz. Çok zorlanır. Hele bir kaybederse hepten yıkılır.
Yo, yo! Yarışa girecek o. Onun moralini asıl yarışı kazanmak düzeltecek. Ankara'ya gidip seni ihmal ettim yavrum. Ama inan ki boşuna olmadı. Dur, dur Hakan. Merak etme yavrum, sen gene şampiyonsun. Bundan sonra her gün beraber çalışacağız. Göreceksin bak, kısa zamanda gene eski Hakan olacaksın. Sen şampiyonsun Hakan. Şampiyonsun sen.
Doldur şunu.
Ama Semra!
Of, gene nasihata başlama Sevim.
Yeter ama, bu kadar içecek ne var?
Neden içmeyeyim? Ha, neden?
Kendini harap ediyorsun, yazık değil mi?
<laughs> Harap olsam ne olacak? Yaşamaktan bıktım zaten. Doldur şunu hadi.
Semra, yeter artık dedim.
Merak etme Hasan abi, hepsinin parasını bir, bir, bir ödeyeceğim. Doldur, doldur ulan şunu!
Güzel. Çok güzel. Çok güzel beyim, çok güzel. <laughs>
Bakıyorum yüzün gülüyor Osman Efendi. Memnun musun?
Tabii beyim, sana kavuşunca hem benim hem de Köfteor'un keyfi yerine geldi.
Biraz dinlensin, bir tur daha atacağız.
Tabii tabii.
Jale değil mi bu gelen? Geldi iyi oldu, ben de onu arayacaktım. Dolaştır sen hayvanı.
Jale?
Döndüğünüzü duydum, bir hatır sorayım dedim.
Ben senin kimi sormak için geldiğini bilirim. Hadi buralarda durma, çiftlikteki havuzun başında senin aradığın. Hadi. <laughs>
Murat!
Jale!
Ne istiyorsun gene? Baştan çıkarılacak bir delikanlı daha mı var yoksa? Artık ben bu işlerde yokum oğlum.
Ankara'ya gelmiştim de, hem sana bir hatır sorayım, hem de o işten kalan borcumuzu verelim dedik.
İstemez.
Yo, senin hakkın bu para. Bize çok şey kazandırdın. Hele oğlanın babasını oyalaman patronu çok sevindi. Artık o at iflah olmaz.
Hangi at? Şu işi bir açık açık anlat bakalım.
Anlatacak bir şey yok. Adamı burada öyle güzel oyaladın ki, İstanbul'da bütün işleri ters yüz oldu. Artık kolay kolay kendini toparlayıp bizim patronla boy ölçüşemez.
Yani ben bilmeden Orhan Bey'e kötülük mü ettim?
İşte, ona biraz kötülük, bize de epey iyilik ettin. Artık patron ona soluk aldırmaz. Hadi al paranı.
İstemez dedim ya! Gitsene artık başımdan sen!
Ne oluyor sana yahu? Şuna bak, para veriyoruz da almıyor. Canın isterse ne yapalım yani? Hadi eyvallah.
Gene ne istiyor bu leş kargası?
Sevim, bu adamlar Orhan'ı mahvetmek için bir plan kuruyorlar. Buna biraz da ben sebep oldum.
Çok iyi. Gittikçe açılıyor.
Kötü. Müsibet gittikçe açılıyor. Böyle giderse yarışta onunla baş edemeyiz.
Merak etme, bir çaresine bakacağız elbet.
Bu işi bu akşam bitirmek lazım. Merhaba.
Oh, merhaba, buyurun.
Hakan'ın dereceleri nasıl?
Gittikçe düzeliyor. Eğer sıkı çalışırsak büyük yarışı alır sanırım.
Buna çok sevindim. Gerçi biz rakip sayılırız ama gene de Hakan gibi eşsiz bir atın yarış kazanması beni sevindirir. Bu akşam çiftlikte misiniz?
Evet, birazdan gidiyoruz.
Jale ile sizi ziyarete gelmeyi düşünüyorduk da.
Tabii, çok memnun oluruz.
Bakın bakın, 4 saniye daha kazandı beyim.
Ha? Değil mi? <laughs> Yaşa!
Müthiş bir yarıştı azizim. Ya. Benim Yıldırım o zaman şöhretli bir hayvan değil tabii. Kimse tanımıyor. Yarışta o devrin favori atları, Güllü, Barbaros gibi hayvanlar da var. Doğrusu <laughs> ben bile Yıldırım'dan pek ümitli değildim. Fakat azizim starttan bir fırladı, nasıl gidiyor? Nasıl gidiyor? Allah! Rüzgar, rüzgar! Gel Osman Efendi. Bak bu hikayeyi sen de dinle. Ha, ne diyordum? Ha, starttan çıkar çıkmaz müthiş bir atak yaptı. Herkes şaşkın tabii. Benim de içimde bir ümit belirmeye başladı. Kendi kendime ister misin Yıldırım yarışı vursun dedim. Yıldırım'ı ben hazırlamıştım. Biliyordum durumunu.
Bir dakika.
Rica ederim.
Ne var? Söyleyin ona defolup gitsin, kendisiyle konuşacak hiçbir şeyim yok.
Emredersiniz. Evet. Evet. Yıldırım bütün favorilerini tek tek geride bırakmaya başlamaz mı? Tabii, türbünler inliyor. <laughs> Benim de heyecandan sesim çıkmaz olmuş. Ondan sonra...
Fakat çok mühim. Orhan Bey'le mutlaka konuşmam lazım.
Kusura bakmayın, beyefendi rahatsız edilmek istemiyor.
Belki de benim aradığımı anlamadı. Adımı söylediniz mi ona?
Evet, konuşacak bir şey yok dedi.
200-250 metre kalmış. Bizim Yıldırım önünde giden son atı, yani Barbaros'u da geçmek üzere. Ben neredeyse heyecandan bayılacağım.
Yıldırım aldı mı yarışı?
Hı hı, evet, aldı. Hem de bir boy farkla. İşte ondan sonra meşhur oldu.
Hey!
Semra, senin ne işin var burada?
Ben de sana aynı şeyi soracaktım. Ne yapıyorsunuz böyle gizli gizli?
Sen bu işe karışma. Hadi, hemen uzaklaş buradan!
Niyetinizi anlamadan bir yere gitmem.
Şşt! Yavaş bağırma!
Sesimi duyarlar diye korkuyorsun değil mi? Kötü bir niyetiniz olduğunu anlamıştım zaten. Ama buna mani olacağım.
Sen bela mısın be? Gitsene başımdan! Hey, nereye?
Keşke haber vereceğim.
Eğer bir adım daha atarsan ateş ederim.
Hadi be! Nerede sende o yürek?
Kalleşler çıkın meydana! Hepinizi teker teker bulup geberteceğim!
Yeter, vurma!
Söyle, söyle! Söyle köpek kim? Kim gönderdi seni buraya?
Konuş, vurma, vurma ne olur! Benim suçum yok. Sadece Tufan Bey'in emrini yerine getirdim ben.
Tufan Bey mi? Masken düştü artık. Bu yaptıklarının hesabını mahkemede vereceksin.
Aslanım benim, <laughs> koçum koçum, <laughs> yavrum.
Tebrikler abi.
Sağ ol. <laughs> Gene kazandı beyim.
Tebrikler efendim.
Sağ ol.
Tebrikler efendim.
Hakan'ı kimse geçemez beyim.
Aha.
Tebrikler efendim.